Medine sokaklarını hayal et. Daracık yollarda hurma ağaçlarının gölgeleri düşüyor. Çocuklar oyun oynuyor. Koşuşturuyorlar, gülüyorlar. Bazen düşüyor, bazen kalkıyorlar. O sırada yanlarından biri geçiyor. Peygamberimiz Muhammed Mustafa. Çocuklar onun geldiğini görünce yüzleri aydınlanıyor, gözleri parlıyor. Çünkü o yalnızca büyüklerin değil, çocukların da kalbine dokunan bir rehberdi. Peygamberimizin çocuklarla ilişkisi sevgi, şefkat ve oyun üzerine kuruluydu. Onları küçümsemez, hor görmezdi. Tam aksine yanına oturtur, kucağına alır, şakalaşırdı. Çocukların dilinden anlar, onların seviyesine inerdi. Sahabeler anlatıyor. Peygamberimiz torunları Hasan ve Hüseyin'i sırtına alır, onları deve gibi gezdirirdi. Çocuklar kahkahalarla gülerdi. Bir gün sahabeler bu manzarayı gördüklerinde hayranlıkla baktılar. Peygamberimiz ise onlara şöyle dedi: Onları sev, Allah da seni sevsin. Başka bir rivayette Peygamberimiz namaz kılarken secdeye gitti. Torunu sırtına çıktı. Secdesini uzattı. Çocuk inene kadar bekledi. Namazı acele etmedi, sabırla sürdürdü. Namaz bitince sahabeler sordular: Ya Resulallah, secdeniz çok uzun sürdü. Peygamberimiz tebessümle cevap verdi. Torunum sırtıma çıkmıştı. İnene kadar bekledim. Müsned, Dokkı, 513. Ey dinleyen, bu davranış bize şunu gösterir. Çocuğun mutluluğu Allah katında değerlidir. Çünkü Resulullah için namaz bile çocuk sevgisiyle birleşmişti. Bir gün sokakta oynayan çocukları gördü. Onlara selam verdi, yanlarına oturdu. Kendi elleriyle başlarını okşadı. Sahabeler şaşkınlıkla baktılar. Çünkü o günün toplumunda çocuklar pek önemsenmezdi. Ama Peygamberimiz çocukların kalbini önemserdi. Onlara değer verirdi. Kur'an'da da Rabbimiz çocukların rahmet olduğunu bildirir. Mallar ve çocuklar dünya hayatının süsüdür. Kehf suresi ayet 46. Ey dinleyen! Peygamberimiz bize gösterdi ki çocuklara değer vermek bir oyun değil, ibadettir. Onlarla oynamak, onlara gülmek, onlara selam vermek. Bunların hepsi Allah katında sevaptır. Şimdi düşün, sen kendi çocuğuna, yeğenine, mahallenin çocuklarına nasıl davranıyorsun? Onları küçümseyip git işine mi diyorsun, yoksa Resulullah gibi diz çöküp oyunlarına mı katılıyorsun? Sözler İlhamlı kanalında sana soruyoruz. Sen çocukların kalbine dokunmayı biliyor musun? Yorumlara yaz, ben çocuklarla oynamayı seviyorum. Çünkü onların tebessümü kalbine nur katar.